Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin bana Instagram'dan sorduğunuz soruları yanıtlayacağım. Instagram'dan story atarak bana sor sorusu yaptım. Sizin oradan sorduğunuz soruları YouTube kanalımdan cevaplayacağımı söylemiştim. Siz de birbirinden güzel sorular ve birbirinden komik sorular sordunuz. Bugün ise onları cevaplayalım sizlere. Hiç vakit kaybetmeden ilk sorumuza başlayalım. Bu arada annemin telefonu, bu şifre neydi ya? Şöyle. Ben kendi telefonumdan video çektiğim için oradan soruları okuyamıyorum. Soruları annemin telefonuna gönderdim. Oradan size okuyacağım. İlk sorumuz, kickboksa ne zaman başladım? Kickboksa 1 Eylül 2014'te başladım. O zamanlar daha kaç? 16 yaşında falandım. O zaman da başladım. Hemen bir diğer sorumuza geçelim. Kanka 1 milyon olunca bizi unutur musun? Herhalde ya. Sen olsan unutmaz mısın beni? Sen 1 milyon abone olsaydın beni hatırlar mıydın? Hatırlarsın değil mi? Tabii ki hatırlarsın. İşte ben de öyle. Ben de seni hatırlarım. Asla unutmam. Bir diğer sorumuz var. Kickboksa hala devam ediyor musun? Bu soru biraz da böyle çelişkili arkadaşlar. Çünkü kickboksa devam ediyorum ama hani antrenmanlara gidemiyorum pek. Vaktim olmuyor, vaktim oluyor, işte yorgun oluyorum, sürekli bir şeyler çıkıyor. Hafta sonları zaten video çekiyorum. Bir sorumuz ise üniversitede ev arkadaşımdan gelmiş. Nasıl ev arkadaşındım? Hadi beni bana öv. Vallahi ev arkadaşlığı olarak mükemmel bir insandım. Yemek pişirirdim. Bulaşıkları yıkardım. Evi toplardım. Eve alışveriş yapardım. Yani daha ne olsun, daha ne isteyelim. Süperdi. Yine enteresan bir soru daha gelmiş. Tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan? Şöyle bir düşününce, şimdi yumurtanın olabilmesi için tavuk olması lazım. Tavuğun olabilmesi için de yumurta olması lazım. Bu soru cevabını ben de bilmiyorum ama büyük ihtimalle tahminimce önce tavuk olmuştur. Daha sonra yumurta olmuştur. Sonra öyle yumurtayla çoğalmışlardır. Öyle diye düşünüyorum. En son ne zaman dövüştün abi? Ben en son ne zaman dövüştüm? Herhalde 2018'in Ekim ayındaydı. Ekim ya da Kasım ayında Kid Light maçına çıkmıştım. En son o zaman dövüştüm. Daha da dövüşmedim. Maçlar falan olmadı. Ama yakında Nisan'da maçlarımız var. Hatta 2021'de çok güzel maçlar olacak. Onlara hazırlanıyorum. Yeni bir sorumuz. Kickboks kulübü açmayı düşünüyor musun? Bu soruya ne diyeceğimi bilmiyorum. Yani açabilirim de açmayabilirim de. Düşünürüm de düşünmeyebilirim de. Bir ara böyle kafamdan esiyor. Ben de antrenörlüğü belgesini falan alayım. Kulüp açayım falan. Daha sonra vazgeçiyorum. Değişiyor. Büyük ihtimalle önümüzdeki 3-4 sene sonra kesin olur. Yani ya açarım ya açmam. Bak güzel bir soru gelmiş. Yakışıklı çocuksun ama uzun süredir yanında sevgilin yok. Arkadaşlar sevgili yapmak bana göre zaman kaybıdır benim için. Zaten ben bir ilişki yürütemiyorum. En fazla bir ay gidiyor. Bir ay sonra ayrılıyoruz. Genelde çoğunlukla sebebi benimdir. O yüzden sevgiliye vakit harcamayı ve sevgiliye vakit harcamayı bıraktım. Artık ona ayırdığım vakiti kendime ayırıyorum. Yani kendimi geliştirmek için harcıyorum. Böylesi daha iyi. Bu devirde de sevgili pek bana göre değil ya. Eskiden böyle aşk yaşamak, biriyle sevgili olmak huzurdu, ona mutluluk getiriyordu, rahatlama getiriyordu. Şimdi sinir, stres, kavga, tartışma, uğraşamam ben.
Yine enteresan bir soruyla karşı karşıyayız. Hatta bunu soran arkadaş bana DM'den mesaj attı. Beni yaşadığım şehri evime yıkmakla tehdit etti. Soruya bakın. Sor bakalım benle beraber unutamadığın bir anın. Not etiket isterim. Efe kardeşim, seninle unutamadığım anım. Bunu burada söylemesem daha iyi olmaz mı sanki ya? Şaka şaka. Kanka seninle unutamadığım en büyük anı biliyor musun ne? O senin dükkanın patronunun motorunu kaçırdın. Hatta o motorda ben de vardım. Giderken dönemeçlerde falan böyle motoru iyice yatırıyordum falan ya. Orada ben çok korktum. En unutamadığım o anım var. Daha sonra şehrin içine girdik, gezdik, video falan çektik. O gün sen de kendinde iyi çocuksun. Seviyorum kardeşim. Oo bak bak soruya bak. YouTube'a neden başladım? YouTube'a neden başladım? Çünkü lisede okuduğum bölümden bir halt olmayacağımı anladım. Üniversitede okuduğum bölümden bir halt olmayacağımı anladım. Şu anda çalıştığım işten bir halt olmayacağını anladım. Ben de bari sosyal medyadan, YouTube'dan, interneti kullanarak bir şeyler yapayım dedim. Çünkü arkadaşlar artık çağ çok gelişti, internet çok gelişti. Beden gücü kullanarak çalışmayı değil de böyle YouTube'dan, internetten para kazanmak artık çok daha böyle popüler hale geldi. Artık ben de kafamı kullanarak internetten, internet yoluyla işte YouTube olsun, Instagram olsun, diğer sosyal medya hesapları falan olsun, oralardan para kazanmayı daha çok tercih ediyorum. Hani YouTube'dan ben para kazanmasam bile, bir gelir gelmese bile belli bir abonem olduktan sonra oradan aldığım reklamlarla bile, YouTube'dan aldığım sponsorlarla bile güzel paralar kazanabilirim. Mesela çoğu YouTuber da öyle. Ortalama diyeyim YouTube'dan aylık olarak 40-50 bin lira para kazanıyor ya. Onun bir de sponsorları var. O ürünün alıp reklamını falan yapıyorlar. Bir 50 bin TL'de oradan kazanıyorlar. Bir de bunun Instagram'ı var. Instagram'dan da reklam yapıyorlar. Oradan da sponsor alıyorlar. Oradan da çok güzel paralar kazanıyorlar. Birbirine benzeyen bir soru da kickboks antrenörlüğü aldım mı? Hayır, kickboks antrenörlüğü almadım. Bir diğer sorumuz ise kickboks dışında hangi spor branşlarına gittin? Fitness'e gittim, o da 1-2 ay kadar. O da vücudum biraz toparlansın bana yeterdi. Yeni bir sorumuz ise yeni maçlar ne zaman kral? Bir aksilik olmazsa eğer Nisan ayında yeni maçlarımız başlıyor. Nisan'da dövüşmeye başlıyoruz. İnşallah bir aksilik olmaz, bir sıkıntı çıkmaz. Koronayı atlatmış oluruz. Oo bak bak efsane bir soruyla karşı karşıyayız. Sporda unutamadığın en komik an. Arkadaşlar ben üniversite okurken vizelerde, ara tatillerde falan memlekete geliyordum. Geldiğimde zaten direkt ilk işim kulübe gitmekti, antrenman yapmaktı. Neyse bir gün yine geldim, antrenmana gittim ama eldivenim, bandajım, kaval koruyucum falan hiçbir şeyim yok. Hepsini üniversitede satmıştım. Bilirsiniz üniversitede öğrenciler biraz paraya çok sıkışıyor. Ben de o yüzden onları satmıştım. Hocam soruyor bana, eldivenin nerede? Yok hocam. Bandajın nerede? Yok hocam. Kaval koruyucun nerede? Yok hocam. Bunların hepsini alıyorum alıyorum. İşte bir hafta boyunca memlekettim ya. Orada antrenman yapıyordum, bitiriyordum. Sonra alıyordum onları, tekrar götürdüm üniversite. Üniversitenin itiraf sayfası diye bir sayfa vardı. Baya bir de takipçisi vardı böyle. 40-50 bin küsuratlı takipçisi vardı. Ben de fotoğrafını çekiyordum onların. Atıyordum itiraf sayfasına, diyordum ki paylaşır mısın, satlıktır. Geliyordum salondan bedavaya alıyordum, götürüyordum orada satıyordum. Bu biraz utanç verici olsa da <laughs> biraz komik. Hediye çekilişi ne zaman?
Cidden hediye çekiliş istiyorsunuz mu arkadaşlar? Yani öyle bir şey varsa istiyorsanız yaparım, hiç sorun değil yani çekiliş. Geçen sefer yaptığım çekiliş bayağı bir güzeldi. Çok kazananımız oldu. Bayağı bir kazanan arkadaş oldu. Tekrar yaparız. Kaç maça çıktın abi? Yaklaşık olarak 30'dan fazla maça çıkmıştım. Hatta 40'tan fazla, bu kesin garanti zaten. İlk maçını hatırlıyor musun hocam? İlk maç, evet kesinlikle hatırlıyorum. Asla unutamam. O neydi o yorgunluk, o nefes nefese kalış. Ben o ilk maçımı yaptığımda dedim ki ben ölüyorum. Mesela ben yaptım ama ben kazandığımın bile farkında değildim ha. Sonra bir baktım benim elim kaldırdılar, ben kazanmışım. Nasıl mutlu olmuştum hiç anlatamam. Size efsane bir şey anlatayım. İlk antrenmanda ne hissettin abi? İlk antrenmanda. Şimdi girdim salona, üzerimi falan değiştirdim, hiçbir şey yok. Isınma hareketleri falan. İlk antrenmanda öğrendiğim şey 2 direk, 2 kroşe. Sürekli bunları çalıştık. Şimdi antrenman bitti. Antrenmanda sıkıntı yok, bir şey yok. Dışarıya çıktım. Böyle bir özgüven artması geldi, özgüven patlaması falan geldi. Artık yumruk atmayı biliyorum falan gibisinden biri bana şurada dokunsa döverim gibi öyle düşünüyordum. Ama aslında öyle değil. Sakın kesinlikle öyle bir şey <laughs> düşünmeyin. Siz de öyle bir şey de yapmayın. Bir diğer sorumuz, sence kickboksa başlama yaşı kaçtır? Kickboksa başlama yaşı diye bir şey yoktur arkadaşlar. Kickboksu 7'den 70'e herkes yapabilir. Sonuçta spor bu. Herkes dövüşecek diye bir şey yok. Kickboks yapabilir. Antrenman olsun diye, spor olsun diye, eğlenceli olarak yapabilirsin. Bana göre fitness'ten kickboks daha güzeldir. Çünkü fitness'te her gün aynı hareketler, her gün aynı ağırlık veya işte bugün diyelim 5 kilo, yarın diyelim 10 kilo kaldırdın ama hareket yine aynı. Bir süre sonra insan sıkılıyor. Ama kickboks öyle değil. Kickboksta sürekli yeni şeyler öğreniyorsun, yeni hareketler yapıyorsun, işte maçlara çıkıyorsun, sürekli bir maç kazanıyorsun, bir azimleniyorsun veya kaybediyorsun, hırs yapıyorsun, daha fazla çalışıyorsun. Böyle daha zevkli oluyor. Bana göre kickboks her zaman daha iyidir. Arkadaşlar videomuz buraya kadar da. Beni buraya kadar izlediyseniz eğer videoma like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Çok yakında 1000 aboneye de ulaşacağız arkadaşlar. Kanalıma abone olmadıysanız eğer lütfen abone olmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.